İnan öyle yüz vermem ve de bakmam ardından. Yalışıklık hiç
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım, bir oyun oynayacağız Ramazan.
sevmem. Soyum aşk ecdadından.
Oh anam canım çok yanıyor. Anne canım çok yanıyor, duramıyorum. Ay, ay.
Kalpte oyuna gelmem. Bana öyle haller boş. Çalsa hisler her telden. Şarkılar
Buğulu gözüküyor. Suratını sikeyim senin. Amına koydum.
endamından. Yüreğimde yangınlar, yine mutsuz dargınlar. Bana sevda baş tacı, kimse sahibi. Nice kalpler yorgun.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. 14 milyon takipçim var.
Hislerimde soygunlar. Kimi yolcu kim hancı, yok ki galibi.
Arkadaşlar.
Öptüm aniden, seviyorum bak sahiden. Gel.